Değerli öğretmenler, tekrar merhabalar. Şimdi sizlerin böyle katili bir konuyu anlatacağım, bağışıklama. Ne yazık ki arkadaşlar bu bağışıklamaya karşı biraz ön yargılarınız olduğu için soruları kaçırabiliyorsunuz. Ben sizlere bu bağışıklamayı anlatacağım, öğreteceğim ve sevdireceğim. Hem savaşla, hem aşkla, hem bilimsel olarak her açıdan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ufaktan bir giriş yapalım. Mesela hastalıklarla mücadeledeki en büyük silahımız bağışıklamadır arkadaşlar. Öncelikle bunu bileceksiniz. Bunun dışında başka neler var? Mesela el yıkama var. El yıkamak da bir mücadele yöntemidir. Mesela izolasyon var. İzolasyon da bir mücadele yöntemidir. Karantina var. Karantina da bir mücadele yöntemidir arkadaşlar. Ama bunların arasında en etkilisi hangisi derlerse bağışıklama diyeceksiniz. Bir de şurada izolasyonla karantina arasındaki farkı sizlere öğreteyim. İzolasyonla arkadaşlar hastayla sağlıklıyı birbirinden ayırırız. Hastayı kapatırız, sağlıklı takılmaya devam eder. Karantinada ise hasta ya da sağlıklı ayrımı yapılmaz. Hepimizi kapatırlar arkadaşlar. Dipnot kalsın. Ha bir de şuraya not alayım diye dipnot çekmişim. Dünyada ilk uygulanan aşı arkadaşlar çiçek aşısıdır. E bazen de bilgi yarışmalarında diyorlar yani ilkini değil de ikincisini soruyorlar. İşte aya ilk ayak basan değil de ikincisi kim gibi soruyorlar. İkinci aşımız da kuduz aşısıdır arkadaşlar. Bunların arasından kuduzu kullanmaya devam ederken çiçek aşısı arkadaşlar artık kullanılmıyor. Neden? Çünkü bu eradikasyon oldu, eradike edildi. Yani bağışıklama yoluyla tüm dünyadan silindi arkadaşlar hastalık. Peki başka, bir de şunu karıştırdınız çıkmış sınav sorusunda çiçek hastalığı ile su çiçeği hastalığı aynı şeydir moduna girdiler. Çiçek çiçeği gördüler, düştüler. Arkadaşlar aman diyeyim bak. Çiçek bambaşka bir şey, su çiçeği bambaşka bir şeydir. Bilginiz olsun, sakın birbirine karıştırmayınız. Gelelim şu bağışıklamaya. Şimdi bağışıklamayı en başta arkadaşlar ikiye ayıracaksınız. Bir doğal bağışıklamanız vardır. Doğal bağışıklamanız. Bir de arkadaşlar kazanılmış, en çok uğraşacağımız, savaşacağımız, sizinle karıştırdığınız yer kazanılmış bağışıklamadır. Akiz de diyebilir. Şimdi buraları Aytekince anlatacağım sizlere. Bilimsel böyle diller kullanmayarak anlayabileceğimiz düzeyde götürelim. Şimdi doğal bağışıklamayı gördüğünüzde aklınıza şu gelsin arkadaşlar. Vücudumuzda var olan, bahşedilen, yani vücut sıvında var, terinde var, sinirinde var, kemiğinde var, iliğinde var, sende var bu. O da nasıl oluyor? Şöyle. Bundan iki bin üç bin yıl önce senin ataların yaşamış değil mi? Atalarımız var. Bir A Ş virüsü olsun. iki bin üç bin yıl önce A Ş virüsü bizim atalarımıza duman etmiş. Öldürdüğünü öldürmüş, hasta ettiğini hasta etmiş, süründürdüğünü süründürmüş. Sonra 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 A Ş virüsüne karşı bizim atalarımız bağışıklık elde etmiş. Biz de bugün dünyaya geliyoruz. üç bin yıl önce benim atalarımı duman eden A Ş virüsü bende sadece halsizlik yaratıyor mesela. Öldürmüyor, süründürmüyor. Çünkü bir bağışıklık elde edilmiş. Ben bugün dünyaya geldiğim halde ata mirası olarak o A Ş virüsüne karşı bağışıklığı elde etmişim, kazanmışım. İşte bu doğal bağışıklıktır.
Nasıl kodlayacaksın biliyor musun? Bak şu ilkel bir kodlama. Yüce Mevlam tarafından bana bahşedilen bağışıklık de. Bende var olan. Mesela herpes simplex diye virüs var. Tavşanların katili, kanseri. Arkadaşlar herpes simplex virüsü seni de etkileyebilirdi. Ama sen de sadece uçuk çıkartıyor. Demek ki sen ve senin ataların geçmiş dönemlerde herpes simplex'e karşılaşmış, bağışıklık elde etmiş. Bugün günümüzde sen dünyaya geldiğinde sen de sadece arkadaşlar uçuk çıkartıyor. İşte bu doğal bağışıklıktır. Peki kazanılmış bağışıklık? Kazanılmış bağışıklıkta yaşadıkça Ferdici, Müslümcü, Orhancı tayfa arkadaşlar. Yaşayacağız, göreceğiz ve bağışıklık elde edeceğiz. Peki nasıl elde edeceğiz? İkiye ayrılır. Kendi çatısı altında ikiye ayıracağız arkadaşlar. Yine kırmızı kalem alayım. Bir aktif bağışıklamamız var. Bir de pasif bağışıklamamız var arkadaşlar. İkiye ayırıyoruz. Önce bu arkadaşlardan konuşarak gidelim. Aktif bağışıklama. Bak adı üstünde. Türkçenin dil olanaklarını kullanarak hareket et. Aktif bağışıklamada işin içinde bizzat sen varsın. Yani hastalığı sen göreceksin. Hastalığa karşı antikoru yani savunucu hücreyi de sen oluşturacaksın. Pasif. Pasif bağışıklamada işin içinde sen olmayacaksın. Başkaları olacak, başkaları yaşayacak, başkaları oluşturacak savunucu hücreleri sana transfer edecekler. Önce Türkçe dil olanlarında. İkincisi, aktif bağışıklamada arkadaşlar şu kodlamayı yaparsan bir daha hata yapmazsın. Kendi işini kendin göreceksin. Yani hastalık vücuduna zerk edecek ve sen bu hastalıkla mücadele edip bağışıklık elde edeceksin. Aktif bağışıklamada bu vardır. Hastalığı yaşayan da ben, hastalığa karşı bağışıklık oluşturan da ben. Bizzat biz savaşacağız. Pasifte ise arkadaşlar şu kodlamayı yaparsanız hayat kurtarır. Armut piş, ağzıma düş ya da direkt hazıra konmak diyeceksiniz. Hazıra kon. Ben savaşmıyorum, bir başkası savaşacak. Ben de ondan oluşturduğu antikorları alacağım direkt. Hastalığı görmedim bile. Ama o adam görmüştü, o adam yaşamıştı ve antikor üretmiş. Sonra ben ondan direkt antikoru transfer ediyorum arkadaşlar. Devam ediyorum. Peki mantıken sordum. Hangisi sizce uzun ömürlüdür, hangisi güçlüdür, hangisi sağlamdır diye bir soru gelirse diyeceksin ki tabii ki de aktif bağışıklama. Neden? Bizzat kim arkadaşlar savaşıyor hastalıkla? Biz kendimiz savaşıyoruz. O yüzden arkadaşım savaştığında bu hafızaya atılır. Evet. Güçlü bir koruma sağlar. Evet. Hatırlanır. Evet. Aylarca, yıllarca seni korur güzel kardeşim benim. O yüzden aktif bağışıklama daha sağlamdır, daha güçlüdür, daha uzun ömürlüdür. Hatırlanır bizzat sen savaştığın için. Kendi savaşını unutamazsın arkadaşım. Kendi yaşadığın aşkı unutamazsın. Aktif bağışıklama. Peki pasif bağışıklama? Yok. Böyle etkili değil arkadaşlar. Bu bir kere hafızaya Alınmaz. Çünkü sen savaş görmedin. Sen tatmadın bunu. Başkası savaştı. Sana hazırını verdi arkadaşlar. Bu yüzden <coughs> özür dilerim. Güçlü değil, zayıf bir koruma sağlar. Evet. Ve arkadaşlar bu kısa ömürlüdür. Günler, haftalar sonra kaybolur, gider değerli öğretmenler. Burada ne yapıyoruz? Aşkı biz yaşamıyoruz ki. Bir başkasının, el oğlunun, el kızının aşkını dinliyoruz. Abi onun etkisinde kalabilir miyiz ya? Birkaç hafta sonra aklımızdan çıkar gider, konuyu bile hatırlamayız. Ama aktifte bizzat işin içinde biz varız. Hastalığı yaşayan bizzat biziz. Aşkı yaşayan bizzat biziz. O yüzden arkadaşlar etkisinde kalırsınız. Uzunca bir dönem güçlüdür. Devam ediyorum arkadaşlar. Peki bir dipnot daha vereceğim burayla ilgili. Peki öğretmenim, evet, acil durumda hangisine gidelim bak. Acil durum oldu. Ne oldu? Seni akrep soktu, yılan ısırdı. Yani senin <coughs> hayatın dakikalarla sayılacak düzeyde. E şimdi aktif mi verelim, pasif mi? Hemen bizimki diyor ulan aktif güçlü öğretmenim, hemen aktif verelim. Ama şimdi aktifte sen zehiri göreceksin de senin vücudun bunu tanıyacak, ona karşı antikor üretmeye başlayacak, edecek de öldüm ben. O yüzden acil durumlarda pasif bağışıklama yapılır. Diyoruz ki acil durumlarda bana pasif ver. Yani aktifte gelip hastalığı vereceğine pasifte bana doğrudan o hastalığın merhemini, o hastalığın ilacını ver bana. Antikoru doğrudan ver ki o an hayatta kalayım. Beni o an kurtar. Sonra söz sana giderim ileri zamanlarda aşısını vesaire yaptırır, aktifini kazanırım diyoruz. Tamam. Acil durumlarda pasif. Doğrudan antikor alacağız arkadaşlar. Peki bitti mi? Yok. Bunlar da kendi işlerinde ikişer başlığa ayrılır. Aktifte de vardır doğal aktif. Aktifte de vardır yapay formu, yapay aktif. E pasifte de var doğal pasif. E kardeşim pasifte de var yapay hali, yapay pasif. Bir mantık öğreteyim mi? İnsan üretimi bir cihaz varsa yapay diyeceksin. O yüzden bilgilendirme yaparken yapay başlıklarda arkadaşlar sizleri bilgilendireceğim. Gelelim kalemimizi alalım. Şimdi doğal aktif, yapay aktif acaba ne? Ne demek istedi öğretmen? Şimdi aktifte bizzat hastalıkla ben savaşıyordum. Hastalık vücuduma zerk ediyordu ve vücudum bu hastalığa karşı bir tepki oluşturuyordu. Tamam. Doğal aktifte bizzat hastalığın tamamını bütünüyle yaşıyorsun arkadaşlar. Hastalığı yaşayarak bağışıklık elde etmektir. Doğal aktif bağışıklık.
beş yaşında kaba kulak yaşayan Aytekin ömür boyu kaba kulağa karşı bağışıklık elde etmiş. Ne yaptım? Kaba kulak hastalığını doğrudan ben yaşadım. Kaba kulak hastalığının tamamını bizzat ben yaşadım. Hastalığı yendim. Hastalığa karşı antikor oluşturdum. Bağışıklık geliştirdim. Hastalığı yaşayarak elde ettiğim bağışıklıktır. Doğal aktif bağışıklık arkadaşlar. <coughs> Çok özür diliyorum. Öksürüğüm inşallah senin dikkatini dağıtmıyordur. Çok hastayım. İki haftadır öksürüyorum. Tedavi alıyorum. Ama geçmiyor kardeşim. Bu videoların da çekilmesi gerekiyor. Bazen takılıyorsundur. Hakkındır. İdare et. Kurban olayım. Tamam mı canım benim? Ve geldim yapay aktife. Şimdi diyorum ki aktif zaten kendi işimi kendim göreceğim de yapayı nedir? Yapayın arkadaşlar biz aşı kullanıyoruz. Aşı. Aşılamayla elde ettiğimiz bağışıklığa biz yapay aktif bağışıklık diyoruz. Öğretmenim şimdi aşı ne alaka? Aşının içerisinde arkadaşlar yine size hastalık verecekler. Yine senin vücuduna ne verecekler? Hastalık. Ama bu hastalığın tamamını değil, hastalığın küçültülmüş, zayıflatılmış halini sana aşı yoluyla verirler ve senin vücudun bu küçük ve zayıflatılmış haliyle bu hastalığı tanır. Daha sonra bu hastalığın büyük hali gelse bile sende artık bağışıklık vardır. Aşılama yoluyla elde edilen bağışıklık yapay aktif bağışıklık sağlar. Hemen kodluyorsunuz, aktifi terk ediyorsunuz. Geldim doğal pasif arkadaşlar. İki tane şey bileceksiniz. Anne sütü ve plasenta. Diyorsun ki şimdi öğretmenim pasif dedin. Tamam, hastalığı görmüyorduk. Başkaları hastalığı yaşıyordu. O hastalığa karşı antikor üretiyordu savunucu hücre. Sonra geliyordu bana onu transfer ediyordu. Yani bana doğrudan savunucu hücreyi veriyordu. Evet. E anne sütü plasenta dedin. Kardeşim hazıra konmak değil miydi pasif, doğal pasif? Soruyorum sana, anne sütü ve plasenta aracılığıyla hangi unsur hazıra konar? Tabii ki de bebiş arkadaşlar. Bebek. Anne sütü ve plasenta aracılığıyla bebeğe savunucu hücre gidiyor arkadaşlar. Antikor gidiyor ve bebekte bağışıklık oluşuyor. Demek ki anne sütü ve plasenta aracılığıyla bebekte oluşan bağışıklık doğal, pasif bağışıklıktır. Bitti. Bak hazıra konmak diye felsefesi. E hazıra kondum. Bebek o hastalığı görmedi bile. Ama anne sütü ve plasenta aracılığıyla o hastalığa karşı savunucu hücreler bebeğe geçmişti. Bu yüzden arkadaşlar kızamığa karşı ilk aylarda Bebek bağışıklıkla doğar. Ama bu yedinci, sekizinci, dokuzuncu aylara doğru etkisini kaybeder. Neden? Pasif kısa ömürlüydü. Hemen bak şipşak cevaplayacaksın artık bunları. O yüzden biz ilave dozu dokuzuncu ayda olmak üzere zamanla bebeğimizi kızamık aşısına tabi tutarız ki onda aktif, geniş, güçlü, uzun ömürlü bağışıklık oluşsun diye. Tamam mı canlarım benim? Anne sütü ve plasenta doğal pasif bağışıklık sağlar. Yapay pasif bağışıklık. Kardeşim serum ve gamma globinlerle oluşan bağışıklığa da biz yapay pasif diyoruz. E öğretmenim aşıyla pasif, aşıyla serum arasındaki fark ne? Hemen çıkar böyle. Bak, aşıda senin vücuduna ben hastalık verdim. İlaç değil. Hastalığın küçültülmüş, zayıflatılmış halini verdim. Senin vücudun buna karşı kendi ilacını, kendi bağışıklığını yarattı. Serumda ise sana hastalık değil, o hastalığın antikorunu yani ilacını veriyorum. Diyorum ki sen oluşturma, ben sana direkt vereyim diyorum. Serumun içerisinde antikor, aşının içerisinde hastalık vardır. İşte bu şekilde birbirinden ayıracaksınız. E ben pasifte hazıra konmuyor muydum? Adam bana hastalık değil hastalığa karşı antikoru vermiyor muydu? Evet, o zaman serumu yapay pasife yazacaksınız. Son olarak noktayı koymadan önce savaş üzerinden anlatayım sana güzel kardeşim. Bak, bir savaş vereceğiz birazdan. Ve bu savaşın içerisinde birinde ben savaşacağım, benim ürettiğim ordular, birinde de kraliçemin yani annemin bana gönderdiği ordular ya da paralı askerlerim savaşacak. Evet, bildin. Aktif bağışıklamada arkadaşım bizzat senin ordun savaşacak. Düşmanla bizzat sen savaşacaksın. Düşmana karşı ordu üretecek kişi de sensin. Pasif bağışıklamada ise düşmanla belki karşılaşmayacaksın bile. Daha önceden o düşmanla karşılaşmış adam o düşmanı yenecek orduyu, silahı, topu, tankı üretmiş. Sana direkt bunları veriyor. Düşman gelmiyor. Bunlar top, tank, silah gelecek. Taktik gelecek, asker gelecek. Doğal aktif bağışıklık. Dedim ki hastalığı yaşayarak, tamamını yaşayarak elde ettiğim bağışıklık. Evet, düşmanın bütün orduları bizzat bana saldırıyor. Ve ben bu düşmanın bütün ordularını yeniyorum. Bütün ordularına karşı kendi askerlerimi, topumu, tankımı üretiyorum ve ömür boyu bu düşmana karşı korunuyorum. Hastalığı yaşayarak elde edilen bağışıklık doğal aktif bağışıklıktır. Yapay aktife geldiğimde ise dedim ki sana aşılama yoluyla elde edilen. Burada düşmanın tamamı değil, düşmanın küçük bir grubu sana saldırıyor. Neydi aşıda? Hastalığın küçültülmüş ve zayıflatılmış hali sana saldıracaktı. Evet, bu sefer düşmanın tamamı değil, küçük bir timi, küçük bir bölüğü saldırıyor. Ben de o düşmanın ağzını burnunu kırıyorum ve düşmanın bütün taktiklerini o küçük birlikten öğreniyorum. Sonra bana düşmanın tamamı saldırsa bile ben artık o düşmana karşı zaten taktiği, strateji, silahı geliştirmişim arkadaşlar. Aşılama yoluyla elde edilen bağışıklık yapay aktif bağışıklıktır. Devam.
Doğal pasif bağışıklık. Armut ağzıma düştü arkadaşlar. Anne sütü ve plasenta aracılığıyla bebeğe transfer söz konusu doğal pasifte değil mi? Hah, burada sen ordu üretmiyorsun. Annen bir ordu üretmiş bu düşmanlara karşı ve o orduyu anne sütü dağlarından, plasenta ovalarından sana gönderiyor arkadaşlar. Tamam mı canlarım benim? Bak hazır ordu gönderiyor. Kim? Annem. Nasıl? Anne sütü ve plasenta aracılığıyla. Ve yapay pasife geliyorum. Serum vardı değil mi? Bana direkt antikoru veriyordu, savunucu hücreyi. Kardeşim masker masker üretmiyorum. Düşman müşman görmedim. Ne yaptım ben? Bastım parayı, o düşmanı daha önceden yenen, o düşmana karşı kullanılmış orduyu kendime satın aldım. Ben düşmanı görmedim bile. Serum yoluyla elde edilen bağışıklık yapay pasifliktir. Arkadaşlar uzun lafın kısasıyla bağışıklık bu şekilde yer almaktadır. Eğer bütün örnekle algılayamaz, algılayamamışsak tekrar üstünden geçeceğiz ve soruda çözmeye çalışacağız. Hadi geçelim bakalım diğer başlığa. Enfeksiyon zinciri var. Burayı hızlıca anlatacağım arkadaşlar, bilgi edin diye. Enfeksiyon zinciri altı basamaktan oluşuyor. Ve bu basamaklardan herhangi birini kırarsam enfeksiyonu kırıyorum. Şimdi mikroorganizmalar var. Etken dediğimiz başlık vardır. İlk basamak etken basamağıdır. Beni hasta eden mikroorganizmaya ben etken derim. Mesela virüstür bu. Bakteridir bu. Mantardır bu. Tek hücreli parazittir bu arkadaşlar. Beni hasta eden mikroorganizma. Mesela diyoruz ya, kızamığın etkeni bir virüstür. Boğmacanın etkeni bir bakteridir. Pamukçuğun etkeni bir mantardır. Hasta eden mikroorganizma. Peki öğretmenim bütün mikroorganizmalar hasta eder mi? Hayır. Seni hasta eden mikroorganizma arkadaşlar, her mikroorganizma zararlı değildir diyeceksin. Senin için çalışan mikroorganizmalar da var. Senin için çalışan bakteriler de var mesela. Ama ben ona zararlı diyebilmem için beni hasta edebilmesi lazım. Bende enfeksiyon, iltihaplanma oluşturuyor olması lazım. Doku ve organlarıma girebiliyor olması lazım. Doku ve organlarımda yayılabiliyor olması lazım. Beni hasta edecek nitelikte, beni hasta edecek sayıda olması lazım ki ben zararlı diyeyim. Etken basamağı birinci basamaktır. Hasta eden mikroorganizmaya biz etken diyoruz. Şimdi bu etkenin yaşadığı, çoğaldığı, geliştiği yeri yazalım. Kaynak diğer ismiyle rezervuar arkadaşlar. Rezervuar, rezervuar diyoruz. Abi ne bu? Mesela tuvaletler birer kaynaktır. İnsan kaynaktır. Yeri gelince hayvan kaynaktır. Bulaşık süngeri kaynaktır. Kullandığın kalem kaynaktır. Kullandığın telefon kaynaktır. Yani hastalığın, bu etkenin yaşadığı, çoğaldığı, geliştiği yerin adı kaynaktır. Kaynaktan çıkış. Üçüncü basamağımız kaynaktan çıkış. Yani yaşadığı, çoğaldığı, geliştiği yerden çıkış. Mesela insan Kaynaktan nasıl çıkar arkadaşlar? Aksırırsın, tükürürsün, yere balgamı fırlatırsın, karşı tarafa hastalığı iletirsin. Mesela idrar yoluyla hastalığı, yani sindirim yoluyla hastalığı yayarsın. Kan yoluyla yayarsın, cinsel yolla yayarsın, ağzından yayarsın, burnundan yayarsın. Kaynak senden çıksın da senden nasıl çıkıyorsa arkadaşlar hastalık, tamam mı? Kaynaktan çıkış kapısı. Hastalığın senden nasıl çıktığını gösteriyor. Hangi yolla çıkardın hastalığı kişiye, diğer hasta olacak bireye. Dördüncü basamak bulaşma yoludur. Evet, güzel bir basamak. Arkadaşlar bulaşma yolu ikidir. Mesela ya adamı öpersin, sarılırsın, ona hastalığı doğrudan bulaştırırsın ya da dolaylı bulaştırırsın. Nasıl? Onu da ya canlı vasıtalarla, vektörlerle, mesela fare vebayı yaydı, sivrisinek sıtmayı yaydı. Ya da cansız vasıtalarla, yani kullanmış olduğun eşyalarla, kaleminle, telefonunla, bilgisayarınla. Kalemi sen kullanıyordun, hastaydın sen, kullandın, hastalığı kaleme attın. Kalemden de arkadaşına attın. Bak cansız vasıta soktun. Ya da işte vebayı fare aracılığıyla, sıtmayı sivrisinek aracılığıyla canlı yoluyla. Bu da bulaşma yoludur. Beşinci basamak konakçıya giriştir. O yüzden altıncı basamağı bir yazayım ki sen direkt anla. Duyarlı konakçıdır arkadaşlar. Duyarlı konakçı deriz biz buna. Ve beşinci basamak da zaten konakçıya giriştir. Konakçıya giriş. Ya duyarlı konakçı ne? Diyor ki herkes hasta olmaz. Herkes hasta olmaz. Efendim hastalığa meyilli tipler vardır. Kronik hastalığı olan, güçsüz, efendim altmış beş yaş üstü bireyler ya da çocuklar, bunlar daha duyarlıdır. Bunlar daha hassastır. Bunlar hastalığa meyillidir. Enfeksiyon gider bunları tarar. Bunları bulur diyor arkadaşlar. Hikayesi budur aslında. Konakçıya girişte şu. Hastalık senden nasıl çıkıyorsa ağzından, burnundan, cinsel yolla, kanla, sindirimle nasıl attın? Kişi de öyle alabilir. Ağzından, burnundan, cinsel yolla, kan yoluyla hastalığı alabilir. Yani hasta olacak kişiye giriş kapısı. Tamam mı canlarım ben? Peki niye anlatır bu adam size bunları? Yıllardır anlatırım arkadaşlar. Neden bir pandemi süreci yaşadık değil mi? Pandemi dedik. Ne kadar balık hafızalı bir toplumuz. Hemen şak diye unuturuz arkadaşlar. Huyumuzdur. Huyumuz kurusun, böyle bir huya sahibiz. Ne yazık ki toplumsal mahiyette en büyük utançlarımızdan birisi. Şimdi neden Covid on dokuz diye bir olay yaşadık arkadaşlar? Covid on dokuz neydi bu? Virüsü. Demek ki benim etkenim neymiş? Bir virüsmüş arkadaşlar. Covid on dokuz virüsü. Covid on dokuz virüsü çıktı Çin'in Wuhan kentinde, Çin'i etkiledi. Bu bir salgındı. Sonra Çin'den bütün kıtalara, dünyaya yayıldı. Bu da pandemiydi arkadaşlar. Şimdi Covid on dokuzdan gidelim. Benim hastalığımın etkeni ne? Virüs. Ben ne dedim sana? Bu altı basamaklı zincirden herhangi birini kırarsanız, bak İstersen birkaçını kır, fark etmez. Herhangi bir basamağı kırdığında hastalığı kırıyorsun. E şimdi etkeni virüstü. Ben bu etken basamağını kırabilmek için aşılar üretmedim mi? Yok efendim şu marka, Alman marka, Çin marka, Türk marka, bilmem ne marka aşılar üretmedim mi? Ürettim. Tam anlamıyla bu hastalığı kırabildim mi? Tam anlamıyla kıramadım. Tamam. Devam. Bu basamak geçti. Geldik kaynağa. Diyorum ki Covid on dokuzun kaynağı nedir? Bana diyor ki yarasa diyor ya. Öğretmen böyle diyor abi. Yarasa diyor. Çinli diyor. Irkçılığa da gidiyor. Arkadaşlar kaynak insan. Bu hastalık kimde çoğaldı, kimde gelişti, kimde yayıldı? İnsanda yayıldı arkadaşlar. Şimdi sen bu kaynağı ne yaptın? İzole ettin. Sen bu kaynağı ne yaptın? Karantinaya aldın. Peki başarılı olabildik mi biz bu konuda? Olamadık. Dik başlı insanlarımız çıktı. İzolasyona, karantinaya uymadılar. Tedbirlere uymadılar. Ne yazık ki başka insanları hasta ettiler. Belki de başka insanların ölümünde sebep oldular arkadaşlar. Peki ben yıkabildim mi? Kaynağı tam anlamıyla kapatabildim, duman edebildim mi? Edemedim. Kaynaktan çıkış kapısı, konakçıya giriş kapısı. Arkadaşım maskeler takmadım mı? Ağzımı kapatmadım mı? Siperlikler takmadım mı arkadaşlar? Yani hastadan, kaynaktan çıkış engellemek için maske siperlik taktım. E konakçı hasta olacak kişiye de maske siperlik taktım. Değil mi? E tam anlamıyla başarılı olabildim mi ben? Kırabildim mi? Kıramadım, olmadı. Yani hastalığı fırsata çevirip bu hainler, ben hakarete çevirmeyeyim, milyonlara maskeler, beş kuruşluk maskeleri milyonlara satmadılar. O siperlikleri arkadaşlar yüksek rakamlara satmadılar. Sattılar. Peki bulaşma yolu. Efendim sen sarıldın, öpüştün, adamın elinden öptün. Doğrudan hastalığı bulaştırdın mı ona? Evet bulaştırdın. O yüzden sarılmayın, öpüşmeyin, el öpüşmesi yapmayın bayramlarda diye uyardılar mı? Uyardılar. Tam anlamıyla yıkabildik mi doğrudan bulaşmayı? Yok. Peki bu hastalık dolaylı bulaştı mı? Evet. Senin eşyalarınla bir başkası da Covid on dokuz virüsünü alıp hastalığa yakalanmadı mı? Evet. Dolaylı da doğrudan da bu hastalık bulaştı arkadaşlar. Tam anlamıyla yıkabildik mi? Bu basamağı da yıkamadık. Peki hemen hatırlayalım. Bakanımız çıktığında ekranlara ilk hangi gruplar kapattı? Yaşlılar, çocuklar, kronik hastalığı olanlar. Duyarlı konakçı dediğimizde arkadaşlar hastalığa meyilli kişilerdir. Bak altı basamağı da tam anlamıyla kıramadık ama kıracağız. Kaçarı yok. İspanyol gribini yıkmış bu dünya. Vebayı yıkmış bu dünya arkadaşlar. Sıtmaları yıkmış yeri geldiğinde. Çiçeği yıkmış arkadaşlar. Biz de yıkacağız. Buradan arkadaşlar Covid on dokuz sürecinde hayatını kaybeden bütün sevdikleriniz için başsağlığı diyorum. Toprakları bol olsun arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de toplumsal mahiyette ders alırız ve bir daha böyle şeyler başımıza gelmesin inşallah, ama gelirse de alınan tedbirlere, kararlara uyalım arkadaşlar. Bir süreci ağlayarak yönetmeyelim. Ciddi adımlar atalım ki sevdiklerimizi kaybetmeyelim arkadaşlar. yediden yetmiş yediye.
Ve son olarak enfeksiyonun aşamaları. Yani bir hastalık nasıl gelişir, nasıl adım atar bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Mesela bunun bir, birinci aşaması uyuma aşamasıdır. Hastalık benim bedenime girdi. Aytekin'in bedenine giriyor arkadaşlar hastalık. Çak girdi bedenime. Burada bekliyor arkadaşlar. Sonra bulaşıcılık. Burada bekliyor, bir yandan da gelişiyor. Sonra bulaşıcılık. Ben de gelişen hastalığı ben millete arkadaşlar saçmaya başlıyorum. Kaynaktan çıkmaya başlıyor. Ben artık kaynak oldum. Neden? Uyuma aşamasında mesela bir hastalık geldi bana, bedenime girdi ve benim bedenimde uyumadaydı. Gelişiyordu. İçten içe bende gelişiyordu. Sonra kaynaktan çıkmaya başladı. Tükürüğümle bulaştırdım, cinsel yolla, kan yoluyla bulaştırdım. Bulaşıcılık aşamasıyla. Sonra kişiye bulaştırmış olayım. Bulaştırmış olduğum kişi de kuluçkaya yatmaya başlar. Ve burada gelişmeye başlar. Burada ilk belirtilerini göstermeye başlar arkadaşlar. Basit düzeyde ilk belirtilerini göstermeye başlar. Peki hangi adımda beni duman edecek? Artık hastalık aşamasında diyoruz. O hastalığın işte o artık hastalık aşamasına girmiş. Arkadaşlar bütün belirtilerini gösterir hastalık bende. Kişide, yani bulaştırdığım kişide ve güçlü bir şekilde tüm belirtilerini yansıtır. İşte biz ona diyoruz ya hastalık aşamasında. Şu an işte bilmem ne hastalığının hastalık aşamasında o diyoruz. Sonra ne olacak? İyileşme aşamasına gideceğiz arkadaşlar. Tamam mı canlar? Bu da enfeksiyonun aşamalarıdır. Bağışıklama videosu da bu şekilde arkadaşlar. Buradan soru geldi. Sizler de bir daha soru gelirse kaçırmayacaksınız. Hemen sorularımızı çözüp videoyu sonlandıralım. Anne sütü ve plasenta. Hazıra konmak var mı? Evet. Kim konacak? Bebek konacak. Hazıra konmak varsa bir kere bu pasiftir. Pasifi yazdım. Efendim aktif gitti, aktif gitti. Dolaylı yoldan pasif var, pasif var, pasif var. E, anne sütü ve plasenta aracılığıyla elde edilen bağışıklık doğal pasifliktir arkadaşlar. Zaten serum yapay pasiftir. C şıkkıyla birebir aynıdır. Hadi geçelim bir diğer soruya. Aşağıda bağışıklama ile ilgili, ha, diğerlerini de yazayım ki öğretici olsun, özür dilerim. Doğal aktif bağışıklıkta ne yapıyorsunuz? Hastalığı doğrudan bizzat siz yaşıyorsunuz. Yapay aktif bağışıklıkta aşılama yoluyla bağışıklık elde ediyorsunuz. Doğal pasifte zaten anne sütü plasenta, yapay pasifte de serum yoluyla elde edilen bağışıklıkta arkadaşlarım. Hemen geçelim bir diğer soruya. Hangisi bağışıklama ile ilgili yanlıştır? Bakalım. Bağışıklık sisteminin bir hafızası vardır. Daha önce karşılaştığı hastalığı hatırlar. Hatırlayın bakalım. Doğal bağışıklık değil mi? Ata mirası. Kişinin hastalığı yaşayarak elde ettiği aktif demesi lazım. Doğal aktif bağışıklık. Aşı kullanarak elde ettiği de yapay aktiftir. Bravo. Bebeğin anne sütü ve ple doğal pasif demesi lazım. Doğal pasif, bravo. Serum demiş, yapay pasif demesi lazım. Yapay pasif, bravo.
Pasif bağışıklık aktif bağışıklığı oranla daha uzun süreli demiş. Darararan. Daha uzun süreli değil. Bir kere aktifi bizzat biz oluşturduğumuz için daha uzundur, daha güçlüdür, hafızaya atılır, hatırlanır. Oysa pasifte ise başkası oluşturuyor arkadaşlar antikoru. Tamam mı? O yüzden kısa süreli, zayıftır. Hafızaya atılmaz. Hastalıklarla mücadele etkili yöntem bağışıklamadır demiş, noktayı koymuş. Hemen son sorusunu alalım. Enfeksiyon zinciriyle ilgili hangisi yanlıştır? Altı basamaklı zinciri anlattım sizlere. Etken hastalığa sebep olan mikroorganizmaydı. Virüs, bakteri, mantar, tek hücreli parazit. Doğru. Kaynak bu etkenin, virüsün, bakterinin, parazitin, mantarın yaşadığı, geliştiği, çoğaldığı yerdi. Doğru. Bulaşma arkadaşlar doğrudan oluyordu. Öpüştüm, sarıldım. Ya da dolaylı oluyordu. Canlı ya da cansız vasıta sokuyordum işin içerisine. Doğru. Hasta kişinin sağlıklı kişiyi öpmesi doğrudan demesi lazım. Darararan. Aracı sokmamış ki doğrudan hastayla sağlıklı temas etmiş arkadaşlar. Doğrudan bir bulaşma söz konusu. Duyarlı konakçılar kimlerdir? Hastalığa meyilli kişiler arkadaşlar. Zayıf, hasta, güçsüz, kronik olan, yaşlı ya da çocuklar arkadaşlar duyarlı konakçıları oluşturuyordur. Ben Aytekin Şahin. Bağışıklama videosu burada sona ermiştir. Ne olur dikkatlice notlarını al. Aytekin Şahin bin dokuz yüz adresinden Instagram'a ekle. Sorularını sor ve bu videonun altında beğeni, eleştiri ve yorumlarını bana ilet. İlet ki değsin, ilet ki emeklerimiz boşa gitmesin. Hoşça kalın. Diğer videoda görüşüyoruz.